Ya ama hadi hadi Sidra ya. Bak bu bizim kaçıncı çekişimiz. Artık videoya başlayabilir misin lütfen? Kes sesini ve videonun kaydını başlat. Yoksa vallahi şu çatalı kafana fırlatırım he. Yani e, kaşığı demek istedim. Hadi başlat. Tamam tamam başlatıyorum. Bir, iki, üç. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle tekrardan ev turu çekiyorum. Woohoo! Bu kaçıncı ev turu çekişim hiç bilmiyorum ama ee, Toca Boca o kadar çok güzel evler getiriyor ki. Ya çekmek zorunda bırakıyor bizi ya. Neyse arkadaşlar. <laughs> Toca Boca sonunda bizim sesimizi duydu ve ücretsiz ev getirdi. <laughs> Bence bu haberi duyduğunuzda hepiniz çok sevindiniz. Hatta ben de çok sevindim. Çünkü e, param yoktu. Fakirim. E, biraz yani e, geç kalmış olabilirim e, bu güncellemeye ama olsun. Evet arkadaşlar, biz bugün yeni güncellemeye geç kalıyoruz.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız, iftara geç kalacağız, düğüne geç kalacağız, biz geç kalacağız.
Hadi başlayalım. Lan kapat şu kaydı. Vallahi kafana fırlatırım ha. Tamam tamam kapattım be, sakin ol. Arkadaşlar şaka maka bir yana, bu gelmiş geçmiş en iyi evlerden bir tanesi. Ücretsiz olmasına rağmen ben o kadar çok beğendim ki yani bir süreliğine bu evde kalacağım. Yine bir tane gelene kadar ama gerçekten çok güzel ya. Neyse bir tanem sen şu kaşığı tut. E, yoksa her an kafana fırlatabilirim. Şimdi e, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Başlayalım. Er
Like ve abone attıysanız bir zahmet ulan. Atsana lan. At şu like at. At hadi. Hadi bekliyorum. At. Attın mı? Tamam aferin.
Evet arkadaşlar, şurada evin böyle girişi var. Ee, arkadaşlar burada böyle çöp kutumuz var. Böyle bir sürü e, yemyeşil e, bir alan görüyorsunuz. Gerçekten harika. Çok da beğendim yani. Burada posta kutumuz var. Burada büyük bir tane ağacımız var. Hatta burada baykuş var. Lan! Lan! Çık git lan evimizden. Püh! Bir de evimize e, şey getirecekmiş. E, ne? Ne getirecekmiş? Hani derler ya arkadaşlar böyle uğursuzluk falan. Yürü git lan!
Tamam abla ne kızıyorsun ya, gittik.
Tövbe tövbe. Heh, bir de anahtarlığımıza bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Heh, burada da böyle odunlarımız var. Çok alakasız ama.
E ablam koymuş yani, ne yapayım arkadaşlar.
Neyse burada böyle bir tane çocukların bisikleti var. Hadi e, arkadaşlar eve girelim. E, girelim yani, ne yapacağız başka? Şimdi de sonbahar temalı evimize girelim. Hoş geldiniz Sidra Family. Hoş bulduk. <laughs> Sana demedim. Ee, ben de Sidra Family'den değil miyim? Gir içeri. Hı. Girelim şöyle arkadaşlar, kapıyı da kapatalım. Mümkünse siz de kapatın çünkü e, bu nesilde... Bu nesilde ne oğlum?
Bu devirde çok fazla hırsızlık var. Ee, mümkünse kapılarınızı kapatın. Lan ee, <laughs> yani. E, evet arkadaşlar, Leo sizi biraz bilgilendiriyor. Burada şemsiyemiz var. Ee, zaten sonbahara yaklaştık arkadaşlar. Yani şemsiye artık olmazsa olmazımız. Kışa gireceğiz yani. Aa, şemsiyesiz olur mu? Olmaz. Hı? Bir de şöyle e, sonbahar yapraklarımız var. E, bir de burada böyle bir tane kameramız falan var arkadaşlar. Burada böyle bir e, ne desem ne desem güzel bir dekorasyon var arkadaşlar. Kitaplarımız, e, anahtarlığımız, bir de kameramız. Böyle bir tane çok güzel ama çok güzel, e, adını bilmediğim ama çok güzel gözüken şöyle bir bitkimiz var. Burada e, bu var. Bunu her yerde görürsünüz artık. Bütün evlerimde var. E, burada ıslak mendilimiz ve birkaç bir şey daha. Hatta böyle çok güzel bir halımız var. Hı hı. Evet, geçelim arkadaşlar. Burada da asansörümüz var. Gerçekten çok hoş duruyor. Burada da sizinle birisini tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Burada yeni köpüşümüz. Artık bizim bir e, kültürümüz oldu bu. Her yeni eve taşındığımızda illa ama illa bir yeni hayvan, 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 hayvan. <laughs> Pardon arkadaşlar, biraz konuşma özürlüsüyüm. Yani <laughs> hayvan demek istedim, pardon pardon. E, bu arada bu hayvanımızı da e, bir isim seçemedik arkadaşlar. Köpüşümüze sizce ne isim koyalım? Bakın çok tatlış değil mi ya? Sizce buna ne isim koyalım? Tabii ki de yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Heh, bir de burada böyle bir çok güzel şöminemiz var arkadaşlar. Şöyle biraz daha geçecek olursak gerçekten çok güzel. Oturma odamız. Evet, gerçekten benim en beğendiğim kısım bu. Evet arkadaşlar, hatta videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En sevdiğiniz bölümü de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Burada da koltuklarımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok rahatlar. Hatta şuradan T V'den bir şeyler açalım. Hı hı. Şöyle şunu koyalım. Gerçekten arkadaşlar ee, biraz Leo'yu masrafa soktum. Sokmadık değil. Ama değer aşkım değil mi? Aşkım zaten her evde sokuyorsun ya. Ay alışıksındır o zaman bir tanem. <laughs> Deccal ya. Aa, ama insan e, e, karısına öyle der mi canım benim? Demez demez. <laughs> Der dediğinde sopa yiyecektin. Allah'tan demez dedim bir tanem. Evet arkadaşlar, hatta şöyle bir tane masamız da var. Böyle çiçeklerimiz gerçekten çok güzel. Hı hı. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burada bir tane daha koltuğumuz var. Bu böyle küçük. Burada da telefonum var. Şöyle göstereyim. Hı hı. Burada da benim bitkileri çok sevdiğimi biliyorsunuzdur. Böyle bir tane bitkimiz var. Ağaç mıdır bitki midir bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Hı hı. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burada da bizim küçük küçük bir e, bahçemizin balkonu var. Şimdi balkonumuza bakalım arkadaşlar. Bakalım. Bu balkona cidden aşık oldum. Hatta şöyle oturuyorsunuz. Ee...
Yok ya. Biricik aşkınızla, çöreğinizle.
Can ciğerimsin.
Sabahları kahve içiyorsunuz kavga etmekle beraber. O kavga etme kısmı sadece bize özel sanırım. Aa, ama her evlilikte olur öyle şeyler ya. Bence de ya. Ve burada çok istediğim salıncağım var. Evet arkadaşlar, Sidra bunu çok istiyordu. Yani aldığını, aldırana kadar gözümü oydu. Ya biraz öyle yapmış olabilirim ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Hatta böyle e, ekmek şeklinde de bir tane ay ay ay. Bir tane e, şeyimiz var. E, yastığımız var. Neyse arkaya gidiyor. Oğlum niye arkaya gidiyorsun lan? Neyse geçelim. Şimdi mutfağa geçeceğiz. En güzel bölüm bu arada mutfak arkadaşlar. Hadi mutfağa bakalım. Burada da mutfağımız. Burada arkadaşlar tabii ki de kahve makinem. Yani <laughs> şaşırmadığınızı biliyorum ama ben bunsuz yapamam. Her şeysiz yaparım ama bunsuz yapamam cidden. Kahvesiz bir gün bile geçiremem ya. Ciddiyim. Bir de böyle kalpli bir tane tablomuz var. Ardından şöyle bir bitkimiz. Burada da böyle e, fırınımız var arkadaşlar. E, yemek masamız. Evet arkadaşlar. E, bu çok pahalı değildi arkadaşlar. Biraz Leon'un işine geldi. Pahalı değil miydi? E, değildi. yirmi bin T L. Pahalı değildi. Ay canım, en kötüsü on bin T L. Ne yapayım ben ya? İyi bir tane masa işte. Anla ya. Tamam böyle bir şey demedik. Heh, bu da böyle e, gördüğünüz gibi e, buna çamaşır makinesi diyecektim. Bulaşık makinesi, tost makinesi. E, burada da bulaşık yıkama e, şeysi var. E, ne alaka bilmiyorum ama böyle bir tane dolaplarımız var. Ay içi toz dolu. Allah beni ne yapmasın. Neyse arkadaşlar, siz tozları görmediniz. <laughs> e, şey pardon yani temizlemeye üşendim. Ne yapayım ya? Öleyim mi? Yok yok ölme. <laughs> Sağ ol. Burada da böyle tuzluğumuz ve karabiber, <laughs> karabiberliğimiz ne? Neyse arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi lavantamız da var böyle vazonun içinde. Burada da böyle arkadaşlar mesela bu nane, bu ne? Bu galiba şey e, limon tuzu. Bunu bilmiyorum. Bunlar da böyle baharatlar falan filan. Burada da arkadaşlar buzdolabımız var. Buzdolabımızın bir bölümü böyle açık şekilde. Ama gerçekten açık değil. Böyle şeffaf bir camı var. E, buraya etleri koyduk. Peynir, e, böyle süt ürünleri. Buraya tatları. Buraya da dondurma, marshmallow falan filan. Burası boş. Burası çünkü e, doldurmaya mecalimiz yoktu arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Burada da böyle toz şeklinde bir halımız var. Şimdi bahçeye gidiyoruz. Ay evin en güzel köşesi bu arada bahçe. Oturma odasını da öyle demiştin ama. Ama ya her evin her köşesi çok güzel. Ay haklısın biraz. Evet arkadaşlar. Buraya da böyle çocuklar için bir yer yaptık. Çocuklar burada oturmayı çok sevdim. Böyle yastıkları falan filan var. Hatta burada limonla e, zeytin var. Ne yapıyorsunuz limonla zeytin?
Ne yapalım valla oturuyoruz böyle. He valla biz kuşuz, biz ne yapacağız?
<laughs> Haklısınız.
Sidra?
Ne oldu zeytin?
Kuzey, Kuzey sen ne yapıyorsun?
Ee, video çekiyorum.
Kuzey sen hiç yorulmadın mı? Kuzey sen her gün video çekiyorsun ha, yeter ha.
Ay haklısın ya. <laughs> Ama ne yapacağım? <laughs> Kes lan. Bir daha bana böyle bir şey dersen seni döverim. Yani dövmem de şimdi kafana fırlatırım şunu.
Aa,
Aa, ne oldu? Koş koş koş, şimdi üstümüze gelecek, bizi ısıracak. Koş.
Seni valla ısıracağım, seni öyle bir ısıracağım ki.
Arkadaşlar zeytin beni ısırmaktan bir hale soktu. Neyse neyse. Burada böyle bir bitkimiz daha var. Burada da çocukların topu var arkadaşlar. Burada yine böyle bir e, şemsiyemiz ve oturma yerimiz var. Burada oturmayı da çok seviyoruz. Hatta böyle e, gökkuşağı şeklinde de yastığımız var. Bu yastığını da çocukların odasından aldım. Ama buraya bence uydu arkadaşlar. Evet evet uydu. Özellikle şu örtü bence harika. Hı hı, bir de üstünde mum falan var. Bence mükemmel bir dekorasyon oldu. Evet öyle. Heh, evet arkadaşlar, hatta yeni hayvanlarımızla tanıştırmak istiyorum. Aslında yeni yeni değiller ama çok da görmediğiniz videolarımda. Kazlarımız. Evet arkadaşlar, bu kazlar da konuşmayı çok seviyor. Hatta size bir espri patlatayım mı? Arkadaşlar, kazı niye dövmüşler sizce? Söyleyin hadi, bekliyorum. Niye dövmüşler? <laughs> Çünkü kazık attı diye. Ha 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 ha. Vah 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 vah. O kadar çok komikti ki patladım yani. Ne? Arkadaşlar gülün de utanmasın. <laughs> Komik değil miydi? Gülsenize. Komikti ya. Neyse siz sakıdan ne anlarsınız be? Bana mı dedin onu? Sana dedim tabii ki. Tabii ki de takipçilerime öyle bir şey demem ben. Püh sana Leo. Aa, benim takipçilerim çoktan gülmüşler değil mi takipçilerim yani? <laughs> Bir zahmet. Burada da böyle mangal yapma yerimiz var arkadaşlar. Bu arada kazlar neye uğradığını şaşırdılar. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada böyle bir şelalemiz var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Hatta içinde falan oturabiliyorsunuz gerçekten. Şöyle bunu da açıyorsunuz, kapatıyorsunuz falan böyle. Oğlum sen niye benim elime geldin? Hayırdır oğlum? Neyse böyle açıyorsunuz, su falan fırlatıyor. Ay tamam tamam kapat. Böyle şelalemiz var burada. Burada da böyle ee, bahçeyi ıslatmak için ya da çiçekleri ıslatmak falan. Oğlum oğlum ya. Ya ben elimi ne yapsam bozuluyor, ben anlamadım ki. Burada böyle sopamız var. Leo gel buraya. Ya hayır hayır. Gel buraya, döveceğim seni. Hadi ikinci kata çıkalım. Çıkalım. Evet, ikinci kata geldik. İkinci kata <laughs> hepimiz hoş geldik artık. Evet arkadaşlar, hemen tanıtmaya başlayalım. Burada biliyorsunuz ki bizim e, farelerimiz vardı. Hatta iki üç günde hemen böyle çoğaldılar. Bakar mısınız? Burada bizim faremiz var. Fundik'le Pundik hanımefendi. E, ne yapıyorsunuz? Konuşsanıza. Evet arkadaşlar, çocuklara bakar mısınız? Wow! Torunum oldu ya. Torunuma bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Hatta bu onların e, arkadaşlar böyle aşçısı hizmetçisi gibi bir şey. Biz anlamadık ama kendi hallerine takılıyorlar. Boş verin. <laughs> Ev onların evi. Tabii canım tabii, ev onların evi. Ne demezsin. <laughs> Size burada da böyle gardırobum, gard, gardırobum ne oğlum? Ee,
Two thousand years later.
e, dolabımız var. Hı hı. Burada da makyaj masamız. Böyle birkaç tane makyajım falan var. Ee, Leo da çok makyaj yapmama izin vermiyor arkadaşlar. Lan ne yalan uyduruyorsun? Bütün makyaj malzemeleri attım demiyor da Leo makyaj yapmama izin vermiyor diyor. Sus be. Hatta arkadaşlar böyle yemyeşil lensler aldım. <laughs> Deneyeceğim. Görürsünüz belki birkaç video sonra. Burada böyle bitki daha. Burada da Leo ile yatağımız var arkadaşlar. Hı hı. Gerçekten harika. Hatta üstünde böyle bir tane televizyon var. Bu oda bence şahane. Bence de arkadaşlar. Burada da böyle ee, gördüğünüz gibi ışığımız var, suyumuz var. Burada da bir adet çikolatamız var. Şöyle geçelim. Hatta bunları da göstermeyi unuttum. Şöyle pijamalarımız var arkadaşlar, göstereyim. Bu pijamayı yeni aldım. Sizce çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı arkadaşlar. Böyle göz bandı, hatta uyku bandı falan deniliyor bunlara.
Şöyle geçelim. Burada bir tane daha çiçeğimiz, böyle perdemiz var. Ee, şu aşağıdaki çiçekten bir daha koymak istedim çünkü gerçekten çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu köşede Leo'ya ait. Leo hani e, avukat ya. Burada falan çalışıyor. Ben bu kısımlara çok ilgilenmiyorum açıkçası. Tabii ya, benim kısımla hiç ilgilenmez o. Neyse ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bence çok tatlı ve çok güzel bir köşe oldu. Hı hı. Sonunda bana bir köşe ayırdı arkadaşlar. Ben buna şükrediyorum. <laughs> Bence de şükretmelisin. Bunu sana bile ayırmamam gerekiyordu. Abart. <laughs> Şimdi de çocukların odasına geldik. Çocukların odası arkadaşlar çok ama çok kirli. Evet arkadaşlar cidden hiç temizlemiyorlar ya. Ya ben temizliyorum da yani iki dakika sonra yine böyle eski çöplüğüne dönüyor. Çocuklar kalkar mısınız? Bak alarm kaç seferdir çalıyor. Bugün de okula gitmediniz. Siz hayırdır yani. Bana hasta numarası yaptınız. <coughs> Bak yalan söyleme bana. Aa yalancı. Bir de annesine yalan söylemeye başlamış. Çocuklar bakın bakın yine alarmınız zıplıyor zıplıyor. Bakar mısınız şuna? Ya kapatın şunu ya. Kapatın. Aa. Ya anne zaten kaç kezdir şu alarmı erteliyorum. Ya yine çalıyor ya. Kaç kez ayarladın sen? Çocuğum bin beş yüz elli kez ayarladım uyanmanız için ama hala uy- uyanmadınız yani. Ne yapabilirim? Anne keşke seni de erteleyebilsem. Oğlum kalk. Süpür şu odayı kalk. Kızım. Tamam anne tamam ver. Ver şunu ver. Ha, aferin benim oğluşum al. Al benim canım oğluşum. Tamam çocuğum ver. Ver ben süpürürüm daha iyi. Sen geç uyu. Geç uyu kurban olurum. Kulağımın zarı patladı resmen. Neyse arkadaşlar şöyle burada bir kaktüsümüz var. Geçen Bora bunun üstüne düşmüştü. <laughs> Neyse neyse hatırlatmayayım hiç. Burada çocukların yatakları ve önünde böyle dolapları falan var arkadaşlar. Çocuklar siz niye yanlış yataklara yatmışsınız? Kızım sen buraya yatacaktın, oğlum sen buraya yatacaktın. Aa! Hatta burada labubuları falan var. Labubu bir de ojesi var. Oğlumun da labubusu burada. Böyle iki tane oyuncakları, iki tane de halıları var. Ee, burada onların çizdikleri resimleri ve e, biberonları var. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burada da onların böyle oynama alanı gibi bir şey. Hatta çantaları falan da var. Bir de bir tane daha dolap. Çünkü çocuklarımın kıyafetleri çok fazla. Maşallah her gün on bin tane kıyafet sipariş ediyorlar benden habersiz. Yani arkadaşlar bizim de şöyle bir sorunumuz var. Çocuklar hep bizden habersiz alışveriş yapıyor. Evet arkadaşlar bu sorunu nasıl çözeceğiz artık? Lütfen yorumlara yazın ya. Burada da banyomuz var. Şöyle arkadaşlar çok sade bir banyomuz var. Bence çok güzel. Hı hı. Ha, bir de şey soracaksın şimdi yorumlara. Abla evinin aynısını yapabilirim. Arkadaşlar tabii ki de yapabilirsiniz. Ama lütfen kendinizmiş gibi göstermeyin. Çünkü suçlusu ben oluyorum. Mesela birisi benim evimde aynısını yapıyor ama ee, sonra yorumlara onlara şey yazıyorlar. İşte senin evin mi falan. Sen mi yaptın? Fikir senden mi? Evet diyor ama aslında o fikir onun fikri değil. Sonra benim yorumlara geliyorlar diyorlar ki abla sen ondan çalmışsın. Sen kopyacısın. Sen hırsızsın. Ama fikir benden oluyor. Sonra onlar çalıyorlar. Sonra kendileriymiş gibi davranıyorlar. Bu durum beni çok üzdü. Lütfen tekrarlanmasın. Bence de arkadaşlar. Şöyle çamaşır makinelerimiz var. Ee, bir tanesi kurutma makinesi, bir de çamaşır makinesi. Deterjanlarımız falan e, var burada arkadaşlar. Diş fırçalarımız, diş macunu, maskelerimiz, sabunlarımız, e, yüz serumu. Bir de burada böyle bir tane arkadaşlar e, tablo gibi bir şey yapmak istedim. Burada da böyle ağacımız var. Hatta burada robot süpürgem arkadaşlar. Ay arkadaşlar hatırlatmayın vallahi her baktığımda iflas ediyorum. Ay abart ya.
Abartmadım ki. Abarttın ya. Tamam tamam. Heh. Burada da arkadaşlar böyle banyomuz. Ay suyu açık unutmuşlar. Lo! Bu suyu kim açık unutmuş? Faturayı siz mi ödüyoruz Lo? Tamam Leo tamam bağırma. Bu arada şamp şampuan şampuanlarımız, şampiyon diyecektim. Şampuanlarımız, havlularımız falan var. Burada üç tane mumumuz. Evet arkadaşlar. Burada da çocukların oyun alanı var. Şu şekilde arkadaşlar. Barbie evi. Böyle de e, arabaları, marabaları, e, Barbie'leri falan filan. Bence çok tatlış bir oda. Burası da arkadaşlar son olarak bizim şöyle bir balkonumuz var. Hı hı. Lan ne oldu bunlara? Şöyle bir balkonumuz var arkadaşlar. Böyle her yeri mumlu. Şöyle etrafı da çiçekli mi çiçekli. Bence çok güzel. Evet arkadaşlar harika bir ev turuydu bence. Bence de arkadaşlar bu arada evimin aynısını yapabilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda izin alıp öyle yapın. Ee, sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu arada evde en sevdiğiniz köşe ve en sevmediğiniz köşe neresi? Yorumlarda belirtmeyi, bir de yeni köpeğimize isim seçmeyi de unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Hı hı. Kanalımıza abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Muah! Öpüldünüz.